Bugün kamerada gözükmeyeceğim çünkü yeni yılı, yeni yıla girdik. Belki bize Supercell e, bir şeyler verebilir. Yarın elmas, kredi. Vallahi bilmiyorum, kostüm, karakter. Ha, yani kupa falan, kupa vermez yani. E, bir şeyler de verir işte. E, arkadaşlar yani iki bin yirmi dörde girdik. Hmm. Bir maç atalım zaten. E, maçtan sonra videoyu durduracağım. Bitireceğim çünkü saat on ikiye dört geçiyor şu an. O yüzden buradan şöyle geçelim. Tek bir sefer şeyin yüzünü göstermeyeceğim. Bir günlük. Bugün istemedim. Geçtik. Şöyle bir bakalım. Oo, adamlar şey alırız ya. Bu adamlar şey, Allah Allah. Hadi hadi hadi. Bu kim? Arkadaşlar Bibi biraz sıkıntılı. O yüzden ona bir dalmayacağım. Bir sıkıntılı oldu karakter. Onun için. Dur dur dur. Hayır. Kesin bak hop. Yemedi ya. Maç bitmeyecek gibi duruyor da bitecek. Hayır arkadaşlar. Hayır ya, ama neyse. Neyse arkadaşlar. Bu video biraz kısa sürdü ama siz yine de beğenin.
iki bin yirmi yediye girdik.
Tabi.
yirmi dört işte. Girdik.
Arkadaşlar siz bunu boş verin neyse.
Huu.
Şunumuzu da alalım. Videoyu yavaş yavaş. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutun.
Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın Supercell bir şey verirse yani e, star hediyesi falan verirse onun videosunu da çekeceğim.
Çekmeyeceğiz.
Ha, efsanevi gizemli çıkarsa güzel olacak ha. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim.
Bu zaten erken kalkamıyor ki.
Bye.